Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Burada malzemelerim sotelemiş olduğum yarım kilo mantarım var. Ben bunu güzelce kavurdum, soteledim. Patlıcanları bir tane patlıcanım var. Küçük küçük kıydım ve bunu da soteledim yağıyla birlikte. Ayırdım, hazırladım. Burada da pul biberle tuzum var biraz. 2 baş soğanım var irisinden. Onları da yarım çay bardağı sıvı yağ güzelce gördüğünüz gibi bu şekilde kavuruyorum. İri soğan oldu mu daha güzel oluyor, soğanı bol oldu muydu. Kahvaltılıklarda çok süper oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim yani. Kızarttım. Güzelce yani tavada soteledim, başka bir ayrı tavada. Küçük küçük ince ince kıydığım patlıcanlarımı ilave ediyorum şimdi gördüğünüz gibi. Hepsini güzelce karıştıracağım. Ayrı tavada önceden hafif bir sotelerseniz çok lezzetli oluyor. Şimdi mantarlarımı da ekliyorum üzerine. Bunun özelliği zaten hem patlıcanı olacak hem mantarı olacak. Tuzumu, biberimi de ekliyorum. Her zaman söylediğim gibi artık baharat miktarınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani acılı, acısız. Bunları sizin tercihiniz. Gerçekten o kadar güzel kokuyor, mis gibi. Çok bir lezzetli kahvaltılık oluyor. Misafirlerinize de, kendinize de, akşam yemeğinizin yanına da çok güzel oluyor. Gerçekten denemenizi isterim yani. Böyle bir lezzeti yapın. Yiyin, tadına bakın. Ondan sonra karar verin. Yani zor da değil, kolay. Bunları böyle güzelce biraz kavurup iyice 5-10 dakika daha pişirdikten sonra üzerine tam yumurtalarımı karıştıracağım. 5 tane yumurtamı güzelce üzerine dökeceğim. Yiyecek zamanı sıcacık servis yapacağım. Evet arkadaşlar, yumurtalı kahvaltılığımız hazır. Mantarım, patlıcanım gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Çok güzel. Mis gibi. Şimdi karıştırmış olduğum Şimdi güzelce çırpmış oldum. Burada 5 tane yumurtam var. Yumurtamı üzerine gezdireceğim güzelce. Böyle. İnanın çok lezzetli oluyor. Yani bir yaptığınız zaman zaten her zaman yapacağınız, yapmak isteyeceğiniz bir kahvaltı tarifi. Ben sık sık yapıyorum. Hele Ramazan'da da yani daha sık yapmaya başladım. Evet. Altını kısacağım şimdi bunun. Yumurtalarım pişecek. Ondan sonra servis yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Kahvaltılığımız hazır. Çok güzel oldu gerçekten. Deneyenlere afiyet şifa olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.